Herkese merhaba. Bu video dersimizde PowerPoint programında yine çiz sekmesinden devam edeceğiz. Şimdi bu sekmeyi anlatmak için boş bir sayfa açıyorum. Ekle sekmesi, yeni slaytlardan boş bir slide sayfası açıyorum ve tekrardan çiz sekmesine geliyorum. Öncelikle burada bakın çizim araçları var. Kalıplar, dönüştür, yeniden oynat gibi çok basit bir sekme aslında. Eğer matematik, geometri tarzı bir ders anlatacaksanız bu şekilde çizerek de anlatabilirsiniz. Öncelikle kalemi elime alıyorum ve normal çizimler yapıyorum. Buraya 2 artı 2, 4 de yazabiliriz. Fareyle yazdığım için biraz tabii ki zor oluyor. Çizimlerimi yapıyorum. Dilerseniz silgiyi alıp çizdiğiniz şekilleri silebilirsiniz ya da kaleminizi değiştirebilirsiniz. Bakın kalemim var. Ok işaretini açtığınız zaman kalemin kalınlığını, rengini, dokusunu da değiştirebiliyorum. Daha kalın veya dokulu şekilde yazabilirim. Bu şekilde bakın. Aynı şey diğer kalemlerim için de geçerli. Daha kalın ya da farklı renklerde oluşturabilirim. Kalemleri tek tek deneyebilirsiniz. Burada da bakın daha farklı bir kalem ucu var. Şimdi ben tekrardan silgiye alıyorum. Birkaç tanesini şöyle sileceğim. Şunları sildim. Şimdi cetvelden devam edelim. Cetveli elime alıyorum. Öncelikle cetvelinizi tutarak istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Ardından kalem aracım elimdeyken bakın kalemimi alıyorum. İstediğim şekilde tam cetvelin bulunduğu yerden çizimimi yapıyorum. Eğer açısını değiştirmek istersem cetvelin tam ortada bakın 27 derece yazıyor. Derece bölümü var. Bunun üzerine faremin tekerleğini getiriyorum ve ileri geri çevirerek istediğim açıya getiriyorum. Bunu tamamen sıfır açısına da getirebilirsiniz ya da 90 derecede çevirebilirim. Şurada bırakıyorum. Açıyı çevirdikten sonra kalemimle çizimimi yapıyorum.
Bu şekilde PowerPoint'te çok rahat bir şekilde cetvelde kullanmış oluyorsunuz. 90 dereceye getirdim ve çizimimi yapıyorum. Yine istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz cetvelinizi. Cetvelden çıkmak için tekrar üzerine bir kere tıklamanız yeterli olacaktır. Dönüştür grubunda da yazdığınız yazıları, şekilleri mürekkepten metne, mürekkepten şekle, mürekkepten matematiğe çevirebilirsiniz. Bu aşamada mürekkepten kastı bakın burada yazdığımız yazılar. Bunun dışında dönüştür grubunu kullanabilmeniz için kement aracını almanız gerekiyor. Kement aracıyla yazdığınız yazıyı bloklayıp ardından istediğiniz mürekkepten metne ya da şekle ya da matematiğe seçeneğini işaretliyorsunuz. Şimdi bu aşamada bir de mürekkep gösterimini tıklayalım. Bütün yazdığım yazıları videolaştırıp bana gösteriyor. Bu da bir tekrar oluyor aslında. Matematik dersi olduğunu düşünürseniz yazdığınız yazıları tekrardan öğrencilere göstermiş oluyorsunuz. Tekrar etmiş oluyorsunuz. Bence güzel bir seçenek. Şimdi çiz sekmesi biliyorsunuz ki programa yeni eklenen bir sekmeydi. Gayet basit, anlaşılır bir sekme. Özellikle ben burada cetveli ve mürekkep gösterimini, yani yazdığım yazıları tekrardan videolaştırmasını çok beğendim. Şimdi tasarım sekmesinden devam ediyorum. Bu sayfayı da sağ tık sayfa gizle yapacağım. Evet, şurada. Ardından birinci sayfama geliyorum. Şimdi tasarım sekmesinden devam ediyoruz. Biliyorsunuz zaten tasarımımızı oluşturmuştuk biz. Giriş sekmesinde ya da ilk dosya sekmesine girdiğimiz zaman, yani programın arayüzünü açtığımız zaman önce bir tasarımımızı oluşturduk. Ardından değişikliğimizi giriş sekmesindeki tasarımcı grubundan yaptık. Şimdi eğer farklı bir değişiklik istiyorsanız buradan da yine tasarım bölümünü, tasarım şeklimi değiştiriyorum. Üzerine geldiğinizde bakın ön izleme alıyor. Bu aşamada yazı tipini değiştiriyorum. Temalar kısmından yazı tiplerim değişiyor. İkinci sayfaya geliyorum. Bir de orada görelim. Bakın kapak sayfamda sadece yazı tipimi değiştirdi. Fakat iç sayfalara geçtiğimiz zaman içerik ve tasarımım yine aynı şekilde yazı tiplerim de değişiyor. İsterseniz bunu oluşturabilirsiniz. Çünkü aslında kapak sayfasını seçmiş ve değişik bir modelde yapmış oluyorsunuz. İçeriği aynı şekilde değiştirmenizi olanak sağlıyor.
Şöyle bütün seçenekleri açıyorum ben. Üzerine gelince zaten ön izleme alıyor. Bunlardan hiçbirisini seçmeyeceğim. Fakat yazı tipimi değiştirmek istiyorum. Bu konudan devam edelim. Şimdi çeşitlemeler bölümünü açıyorum. Eğer isterseniz tasarımınızın sadece rengini değiştirebilirsiniz. Bakın üzerine geliyorum. Yine ön izleme alıyor tıklamadan. Renk değişikliği yapıyorum. Arka planımın ya da ne varsa sayfada. Şöyle ikinci sayfadan biraz da bakalım. Renkler kısmından devam ediyorum. Bakın bu sayfada benim şekil ve içerik eklediğim için, yani şu yuvarlağı ve şekli eklediğim için onun da renklerini değiştiriyor. Fakat birinci sayfada öyle bir tasarım olmadığı için orada renk değişikliğini tam net görememiştik. Bu şekilde rengimi değiştiriyorum. Şimdi benim için önemli olan kısım aslında şu anda yazı tipleri. Çünkü Türkçe karakterleri kabul etmiyor ve ben şu anda değiştirmek istiyorum. Office 2013 var. Calibri zaten Türkçe, Arial Türkçe karakterleri kabul eder. Şu şekilde devam ediyorum. Country, Gothic veya Arial Black. Şimdi şu an için sadece Calibri'yi seçeceğim. Buradaki amacımız tasarımınızı yaptınız fakat benim gibi örneğin Türkçe karakterleri kabul etmeyen bir yazı tipiyle tasarım yapmış oldunuz. En son bunu değiştirebiliyorsunuz. Şu anda daha rahatım. Devam edelim. Efekt uygulayabilirim. Efektler genellikle şekillerde, desenlerde belli oluyor. Örneğin 6. sayfada belki belli olabilir. Orada bir bakalım. Evet, tahmin ettiğim gibi. Çok fazla bir değişiklik fark etmiyorsunuz. O yüzden şöyle bir tanesini seçiyorum. İnce çizgi ve kalın çizgi olarak paspartu ekledi. Görmeniz için seçtim. Arka plan stillerine geliyorum. Burada da arka plan rengimi değiştiriyorum. Daha koyu ya da daha açık tonlarda değişiklik yapabilirim. Biçimlendir kısmından da artık daha içerik kısmına giriyorum renk konusunda. Rengimi değiştiriyorum. Daha fazla seçenek çıkıyor. Gradyen dolgu olarak değiştirebilirim. Yani koyudan açığa, açıktan koyuya. Burada bakın ince detay ayarlarımı yaptırıyor bana. Bu şekilde yönünü değiştirebileceğimi söylüyor. Ön ayarlardan renk değişikliği yapabileceğimi söylüyor. Yani biraz daha içerik olarak ayrıntıya girmiş oluyoruz. Resim veya doku dolgusu, yine arkayı, desen dolgusu, arka plan resimlerini gizle. Burada bunu iptal edelim.
Evet, gradient dolgudan saydamlığını arttırabilirim, azaltabilirim. Bu tamamen size kalmış bir işlem aslında. Tasarımınıza göre, içeriğinize göre, konunuza göre buradan rengini, desenini, arka plan şeklini değiştirebilirsiniz. Slide boyutuna bakalım şimdi. Standart 4,3 var ya da geniş ekran bildiğimiz 16:9 ekran var. Şu anda 16:9'da değiştirmeyeceğim. Arka planı biçimlendir seçeneğini açıyorum. Şu an zaten açık durumda. Şuradan kapatalım. Şimdi tasarımcı sekmesine tekrardan geliyorum. Bu sayfa için bana bir tasarım önermiyor. O yüzden farklı bir sayfa açalım. Bunun için de önermiyor. Evet, burası için bir tasarım önerdi. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bu aşamada şunu da söylemem gerekiyor. Biz bir tasarım oluşturduk ama yaptığım, yani şu an oluşturduğum tasarım bütün sayfalar birbirinden farklı oldu. Benim size tavsiyem bu kadar farklılık olmasın. Bir tasarım seçin ve bu tasarım üzerinden devam edin. Şu an birbirine yakın olan tasarımlar 2. 3. 4. sayfa, 5. sayfa. 6. sayfanın arka plan rengi bir şu anda bütünlüğü bozdu. 7. sayfa, 8, 9 bunlar biraz daha yine düzeni koruyor. 12. sayfada yine zaten sileceğimiz sayfalar arasında sağ tık slide'ı sil diyelim. 12. sayfayı da siliyorum. Buradaki videomuzda aslında konuyla bağımsız, sadece görmeniz için eklemiştim. Bu sayfayı da silebilirsiniz. Şimdi bir sayfa bütünlüğü yakalamaya çalışıyorum. Şu anda artık 6. sayfa daha oturaklı oldu. Yani bütünlüğü korudu. Şuradaki mavi resmi değiştirebiliriz ya da tamamen silebiliriz. Şu şekilde siliyorum. Zaten burada bir fazladan ekranım kalmış. Bunu da siliyorum. Yazımı büyütüyorum ve yeni çıkan tasarımlardan yazımın büyük haliyle bir tasarım seçtim. Biraz daha yazınızı büyütebilirsiniz. Hatta puntoyu da giriş sekmesinden büyütüyorum. Çünkü zaten amacımız en uzaktaki dinleyicimize kadar rahatlıkla ulaşabilmek ve onun da yazılarımızı, ekranımızı görebilmesi. Şimdi biraz taşımak istedim. Evet. Şöyle yapalım. Diğer seçeneklere bakıyorum. Seçebileceğim şu anda bir sayfa tasarımı yok. Bu tasarımdan devam edeceğim.
Yukarı çıkıyorum. Artık gözümü çok tırmalamıyor kapak sayfası. Ama bu kapak sayfasında da tabii ki değişiklik yapabiliriz. Örneğin şunu seçersem şu an bütünlüğü tekrardan yakalamış oldum. Ya da bu sayfa tasarımı da yine bütünlüğü bakın koruyan bir tasarım. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bir tasarım oluşturduğunuzda, yani sunum yaptığınızda bütün sayfalar birbirinden bağımsız olursa çok fazla dikkat dağıtıcı bir sunum olmuş olur o. Ve izleyicileriniz, dinleyicileriniz, öğrencileriniz sunumunuzdan kopacaktır. Farklı şeylere yöneleceklerdir. Bu yüzden de tasarımlarınızda her zaman bir bütünlük olsun. Bütünlük oluşturun. Şu an sol taraftaki sayfalarıma baktığım zaman gayet güzel bir bütünlük var. Soft renklerden oluşan bir sunum hazırladım. Tabii ki bunu daha canlı renklerle oluşturursanız daha dikkat çekici olacaktır. Şimdi benim bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda geçişler, animasyon sekmelerinden devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.